Haftanın son işlem gününde neler beklemek gerekir değerlendirelim. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerlere gidiyoruz. Karşımızda Hazine Müdürü Arda Coşar var bu sabah. Arda Bey, neler beklersiniz bugün piyasalarda?
Tabii e, aslına bakarsanız veri akışı açısından yoğun bir haftadan geçiyoruz. E, dün itibariyle A B D tarafından gelen özel sektör tarım dışı istihdam verisinin bir milyona yaklaştığını gördük. Ayrıca haftalık işsizlik başvuruları da bir seneden bu yana ilk defa dört yüz binin aşağısında geldi. Yani A B D tarafından veriler oldukça iyi geliyor. E, hizmet P M I'ler hem Euro bölgesinden hem A B D tarafından iyi geldi. Yani kısaca e, küresel ekonomi hem Euro bölgesinde hem de A B D tarafında toparlanıyor. Ama A B D tarafının gösterdiği performans açıkça görülüyor ki Euro bölgesinden daha iyi. E, bu sebepten dolayı dün açıklanan verilerden dolayı da doların e, diğer para birimlerine ve altına karşı ciddi manada değer kazandığını gördük. E, bugünkü veri akışı yine önemli. E, A B D tarafından bugün de resmi tarım dışı istihdam, işsizlik oranı ve haftalık e, saatlik kazançlar e, verilerini alacağız. Yine A B D açısından önemli veriler gelecek. E, bu açıdan bugün yine piyasada hareketlilik olabilir, e, dünkü de benzer bir şekilde. Euro dolar açısından konuşursak e, tabii Euro dolar bir yirmi iki elliye kadar gitmişti. E, ancak buradan tutunamayıp geri geldiğini görmüştük. E, yani bunun üzerine atamadığını görmüştük bir yirmi iki elli seviyesini. Dün açıklanan olumlu A B D verileriyle beraber e, Euro dolarda aşağı yönlü hareketin hızlandığını gördük. Bugün yine buna benzer bir trend söz konusu olabilir. Ee, yukarıda bir yirmi bir otuz, aşağıda da bir yirmi elli bantları arasında Euro doların işlem görmeye devam ettiğini görebiliriz. E, altın tarafına da gelince altın bin dokuz yüz on beş seviyesine kadar yükselmişti ancak burayı e, bir türlü kalıcı şekilde aşamadığını görüyorduk. E, daha sonra bin dokuz yüze kadar geri çekildi. Akabinde dün açıklanan olumlu e, A B D verileriyle beraber de satış baskısının hızlandığını gördük. E, bugün düşüşe bir miktar tepki verebilir, normaldir. bin sekiz yüz yetmiş beş belki biraz daha üzerini görebilir. Ama bin sekiz yüz seksen seksen beş bandının aşağısında kaldığı sürece aşağı doğru bin sekiz yüz altmışlara doğru hareket görürsek altın tarafında benim için sürpriz olmaz. Diğer yandan da borsalar dün A B'den gelen olumlu veriler, F E D teşvikleri daha kısa sürede mi geri çeken endişesiyle beraber bir miktar küresel borsa satışları sebebiyet verdi. Bu sabah baktığımız zaman vadelilerde, A B D vadelilerinde yatay ve yatay negatif bir seyir var. Borsa İstanbul'da buna benzer yatay ve yatay negatif bir açılış görebiliriz. Ancak A B D borsalarında özellikle kalıcı yön resmi tarım dışı istihdam verileri açıklandıktan sonra belli olur diye ekleyebilirim.
Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Hazine Müdürü Arda Coşar. Çok çok teşekkür ederiz bu detaylar için. Arda Bey de söyledi. Esasında Amerika'dan gelecek istihdam raporunu bugün